Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bakalım şehrimiz ne hale gelmiş, ne kadar büyütmüşüm. Biraz izleyelim gençler, bakalım şehirde ne yapmışız. Haydi geçelim efendim. Şehir bir aksın bakayım. Evet, biz ne yapmışız? Nerelere almışım ben? Oğlum ben bunu ne zaman oynamışım lan? Bak şuradan tren yoluna ulaşmak için nelere katlanmışız, gördün mü? Evet, burada bir makas da ayrılıyor. Ben bunu sanırım Unlimited Money'de oynamıştım ya. Şurada bir yerde bir katlı otopark vardı değil mi? Baba metro açılmış. Metro açılmış. Metroyu nasıl kuruyoruz? Elevated metro istasyonu. Metro istasyonu diyor. Bu ne? Vallahi metro nasıl kuruluyor bilmiyorum hacı. Vallahi İrfan ben bu haritayı indirdim mi indirmedim mi hatırlamıyorum ki ya. Bak Roach Valley diye bir şey yazıyor. Şurada yazıyor mu? Yazmıyor. Ha, alabiliyormuşuz bak. Gemi ticareti var. Suyu kirletmişiz burada. Ağzına tükürmüşüz suyun. Evet, şu tarafı alamıyoruz. Yani olay bu tarafları almakta diye. Herhalde. Bura ne? Gözükmüyor. Şimdi usta, denizi mi alayım? Bir alalım. Zaten paramız tıkırında usta. Para güzel geliyor. Tamam. Şimdilik burayı aldık. Şu tren artık bizde. Tren yolu bizde. Şu ulaşıma girdik miydi? Tren mi geldi şimdi bize? Yok. Tren ne zaman açılıyor? Popülasyon dokuz bin. Oo, tamam. Neyse biz gelelim şimdi abi. Şu hacemmi su istiyordu. Bu hacemmiye bir su çekelim. Evet. Paramız tıkırında abi. Güzel işliyor şehir. Tamam, bu hoca da su oldu artık. Bu neydi? Çöp yakıcı değil mi? Tamam, şimdi çöpler burada yanacak. Evet, geldi bir tane. Bura boşalacak mı? Evet, empty. Burayı boşalt. Baba bir sürü çöp arabası gidiyor lan. Garbage truck diyor. Tamam. Ha, şey. Yetişmiş personel yok diyor. Bekle. Üniversite yapacağız. Bu ne? Üniversite. Paramız yetmiyor baba. Paramız yetmiyor. Şu an bizim talep ne? Adamlar sanayi istiyor emmoğlu. Şimdi. Şimdi bir dakika. Hacı baba. Şu suyu biz çok kirletmişiz, tamam mı? Akıntı ne tarafa? Bu tarafa gidiyor. He, abi suya girmeyelim. Suya girmeyelim şu an. Şimdi ben şuraları tarım arazisi ilan edeceğim, tamam mı? Tarım sanayi yapacağım burayı. Bura tarım sanayisi olacak. Şimdi bura tarım alanı olduğuna göre biz şimdi buraya yol çekip, şimdi bir oyunu durdurdum baba. Yola bir geçtik. Şimdi bu ne? Ha, bura paralı yol H G S. Bura kavşak. Oha, çiftli yol mol gelmiş o otobüs yol. Emmi oğlu şimdi şöyle. Şimdi şuradan oku çekmiyor mu abi sen? Nereye kadar çekiyorsun oku? İp gibi yol nasıl, niye yapmıyor oğlum bu? Hah, çek. kırk liraya buradan biz içeriye de yollar yapmamız gerekiyor.
Sanayi alanı direkt şeye geçmiş. Endüstriyel zona. Emmi bura komple sanayi. Hadi şimdi buralar tarım arazisi baba. Ekmeğe döşedik baba.
Döşedim baba. Anladın mı? Şöyle. Eti de döşedim baba. Doğru mu? Tuzu salladım. Meksiko. El Salvador.
Bura ne? Food factory, yemek factory'si diyor. Yapılıyor mu bunlar şimdi? Yapıldı mı? yirmi bin liralık yatırım yaptım lan. Al baba. O aradan suyunu çekersin zaten sen. Tamam, suyunuz her yerde oldu. Çek abi, biraz hızlandıralım abi, hız verelim. dört beş tane ev yıksak kim karışabilir ki bize? Biz devletiz oğlum. Bu ne? Bakayım bu ne kadarlık yer kaplıyor. dört dört küsür ev kaplıyor. Oo. Hacı bu var ya. Şurayı full kaplıyor ya. Tam şöyle yolun köşeye çat kurdum abi. Dünya mutluluk oldu. Bak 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 bak. Oy. Şu taraf şey, ora eğitimsiz gerizekalı millet. Evet. Elektrikte düşüş yaşanıyor. Elektrikte neden düşüş yaşanıyor? Abi elektrik şirketi yüksek çalışıyor. Bir iki tane rüzgar türbini kuralım emmi. Şuraya kurabiliyor muyuz? Kuruyoruz. dört kilowatt veriyormuş. Evet, üniversitenin yanında beş veriyor. altı oldu sanayide. dört. Evet, şurada altı veriyor emmi. Şuraya kuralım. dört veriyor. Şurada altı megawatt veriyor. Tamam, şuraya kuralım. Sesten rahatsız olan da gitsin başka şehre taşınsın. Evet, şu an elektrik sorununu ufak bir çözdük mü? Çökün. Alın çöpleri. Millet şimdi hastalanacak. Aha! Atık sorunu çıktı. Atık sorunu çıktı. Hay ben sizin atığınıza da, bokunuza da, yaptığınız lağıma da. Su nereye akıyor? Oraya akıyor. Güzel. Şuraya bir tane bok şeyi kuralım.
Nice.
Bir tane buraya bok şirketi kur abi. Ah, al sana bok şirketi. Geldi bok. Bok akıyor gençler bak. Bunu boktur. Akar yani. Koy baba. Elektrik arttı. Bir daha koy.
Gemi gidiyor. Gemi gidiyor. Neymiş? Transporting. Oyun anlamadan oynuyorum. Bilmiyorum oyunu şu an. Evet, bir tane çöp şirketi kurmamız lazım. Bu işe yarıyor mu? Yoksa şunu mu kurmamız lazım ya? Abi şunun yanına bir tane daha biz çöp yakıcı kuralım da. Şöyle tam şuraya. Bakayım bu her yere erişiyor mu lan? Oğlum her yere yeşil oluyor işte. Çöp erişimi var oğlum. Kur bir tane buraya. Yağmur yağdı. Alın oğlum milletin çöpünü. Alın çöplerini. Bak dünyanın şey arabasını yolladık şu an. Şu sanayi yolu komple çöp arabasına çalışıyor. Alın abi çöplerini. Alıyorlar. Alıyorlar çöpleri. Alıyorlar çöpleri. Al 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 çöpleri al baba. Binalar binalar yükseliyor. Yani şehrimiz güzel. Hava kalitesi raporu nereden bakıyorduk? Dondur bakayım. Şimdi bu herifleri burada ışıkta bekletmemek istiyoruz değil mi? Dört şeritli yol mu lan? Ağaçlı yol. Evet. Ver abi kepçeyi. Seçtik mi? İndir abi aşağı. İnmiyor. Yukarı çık baba. Al baba yolu. İn abi aşağı. He, buradan buraya bağlantı var değil mi? Aha. Abi trafiği çözdük. Trafiği çözdük. Şuradan da şuraya bir bağlantı atacağız. Bakayım. Bura gidiş yolu değil mi? Al abicim şuradan da size gidiş yolu. Bak bak bunlar hep yem fabrikası ha. Bunlar hep yem fabrikası. Şuraya da bir tane arazi yeri yapıldı. Ahır yapıldı aha. Bu yolu. Oraya ekleyemiyor muyuz? Niye ekleyemiyoruz? Oğlum çöp kamyonlarımız da bu çevre yolu kullansın. Neden kullanamıyor? Biz etkin bir belediyeyiz oğlum. Gidişe bağladık. Kullanın bakayım. Bakayım o yolu kullanacaklar mı? Geldi çöp kamyonu. Aha gidiyor. Aha gidiyor. Aha gitti. Aha kullanıyor. Aha şehrin içine girdi. Kesin şuradaki trafik rahatladı ha. Bak bak trafik trafik kalmadı şehirde bak. Bak bak bak. Otobüs motobüs ortalık elli altı oldu. <laughs> Ortalık elli altı oldu baba. Trafik trafik gitti. Ne olacak? Abi çok iyi, şehir gelişiyor. Tamam, yük treni gidiyor. Gelelim tren istasyonuna usta. Şuraya bir yere kuracağım. Buradan ana yolumuz gelecek. İleride bu yolda oraya bağlayacağım. Evet. Şimdi evet bakıyoruz. Ruat Muas diyor. Şuradan geldik trene. Train stasyon. Burası da ee, kargo terminali diyor. Bir tane tren istasyonu kuruyoruz. Allah'ım ya.
Ya abi lanet olsun ya. Neyse gençler, bu videomuz bu kadar olsun. Şehrimizi bayağı geliştirdik. Diğer bölümde biraz daha gelişmiş bir vaziyette karşınızda oluruz. Tamam mı? Gençler. Allah'a emanet olun. Şu an canlı yayındaydık. Canlı yayından bir videomuzdu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bu hafta pek canlı yayın olmaz herhalde. Siz okulda oluyorsunuz. Genelde hafta sonları canlı yayın yapıyoruz. Neyse gençler, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.